Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra şöyle bir dertleşme videosu yapalım dedik.
Mukbang videosu çekeceğiz.
Aynen.
Bugün şunun için çok mutluyum. Hızlı yeme yok. Yerken boğulmayacağım. Kalori challenge falan da yapmıyoruz.
Boğazımızda kalmayacak.
Aynen, kalori challenge'larda falan da arkadaşlar çok yediğim için midem böyle şişiyor.
Bugün istediğimiz gibi takılacağız, sohbet edeceğiz, konuşacağız sizlerle.
Aynen. Çok açız.
Yani sizlerin merak ettiği şeyler var, bizlerin konuşmak istediğimiz şeyler var. Özlem gidereceğiz, hasret gidereceğiz. Barış, lahmacun arasına Adana koydum. Son zamanlarda en çok gelen soru da Barış nasıl zayıfladı? Onu bir açıklığa kavuşturalım artık Barış.
Aynen arkadaşlar. Bu ara cidden öyle yorumlar bayağı gelmeye başladı. Bir de ben gittikçe biraz daha formum değiştiği için şimdi iki ay önceki video ile şimdiki video aynı olmuyor arkadaşlar. O gün birisi şey yazmış. Abi ne olur yalvarırım cevapla nasıl zayıfladın diye.
İnşallah bir gün bu yorumu bana da yazarsınız arkadaşlar.
Anne sen şimdi bir şey yapmıyorsun ki yani sen de öyle diyorsun da sanki.
Şimdi benim arkadaşlar zayıflamaya çalışma şeklim nasıl?
Hı-hı.
Spora gidiyorum. Koşuyorum. Güzel de koşuyorum yani. Yani sabah kahvaltıyı normal iki dilim kepekle ekmekle yiyorum mu? Ondan sıkıntı yok da. Koşudan geliyorum. Akşam oluyor. Akşam olmuş. Bayağı bir acıkmışım. Mesela pilav var. Kilo yapacak şey veya makarna var diğer yemeklerin yanında. Ben pilavı bir tabak dolduruyorum. Makarnayı tepeleme bir tabak dolduruyorum. O yüzden kesinlikle zayıflayamıyorum. Yani kaşığa dönemedim. Mesela iki kaşık, üç kaşık normalde yemem lazım ya. Ben ona dönemedim. Ona dönersem zayıflarım. Ekmek yemiyorum ama onlar işte akşam bir tabak yediğim için sıkıntı oluyor bende.
Ama çok aç olduğum için hiçbir şey konuşamadım. Şimdi hazırsanız tatlıyı veriyorum.
Farkındayım. Hı.
Nasıl zayıfladım? Arkadaşlar ben ortalama bir on beş kilo falan vermişimdir büyük ihtimal. Bir yılda.
Senin kilondan da bizim haberimiz yok.
Aynen.
Kaç kiloydun, kaç kiloya düştün ondan da haberimiz yok.
Bizim tartı bozuldu ya.
Tartı bozuldu. Böyle bir tartılmadık da. Herhangi bir yerde de.
Hı hı.
Yani şöyle bir eczaneye gitsen tartılırsın.
Ama ne yapıyorum anne? Doğru söyle. İradem nasıl?
Efsane.
Arkadaşlar kışın karlı havada bile ben sporumu aksatmıyorum. Mesela bu videoyu nasıl çekiyoruz biliyor musunuz? Ben şimdi spordan geldim arkadaşlar. Koşudan geldim. Spor salonuna yazıldım. Haftanın arkadaşlar beş günü en az, yani yedi günün en az beş günü ağırlık yapıyorum.
Evet.
E, kalan günlerde de arkadaşlar kardiyo yapıyorum. Açık havada koşuyorum arkadaşlar. Bir de yiyeceğim yemeği sadece mesela şimdi örnek veriyorum, şöyle bir sofra yiyeceğim. Normalde bu arada şunları yemiyorum arkadaşlar. Bugün bu videoda yiyeceğim.
Tatlı yemiyor. Tatlıyı kesinlikle kesti.
Ha, böyle tatlı falan yemiyorum. Çayın yanına şeker bile atmıyorum arkadaşlar.
Aynen.
Eğer zayıflamak isteyen falan varsa şimdi video izleyen, şimdiden söyleyeyim.
Aynen.
Şu şekilde arkadaşlar, mesela bu kazan dibi. Böyle bir tatlıyı yediğiniz zaman kilo vermeyi falan düşünmeyin. Dost acı söyler. Onu söyleyeyim size.
Aynen.
Ha şimdi ben diyetisyen değilim, tamam mı? Ama kendi e, bildiğim kadar anlatıyorum. Ben günlük rutinimi söyleyeyim en iyisi. Arkadaşlar ben sabah on gibi on bir buçuk gibi uyanıyorum. Sabah kahvaltıda yediğim şey şu anda hep aynı. Bir dilim e, kepekli ekmek ya da böyle tahıllı ekmekle falan var ya. Yani siyah ekmek, beyaz ekmek değil arkadaşlar. Bir dilim ekmek, iki tane haşlanmış yumurta, iki tane de üçgen peynir yiyorum. Yanında da şekersiz çay, bir de hindi füme. O yağsız olduğu için. İki dilim de hindi füme.
Aynen.
Yani iki tane yumurta, iki tane üçgen peynir, iki tane de hindi fümeyle kahvaltı yapıyorum. Bir dilim de ekmek. Çünkü ben yumurtayı ekmeksiz yemiyorum. Benim midem çok bulanıyor. Yani bu yumurtayı da yumurtayı da gerçekten nasıl yiyorlar ben ona anlam veremedim arkadaşlar.
Lahmacun ye, Adana ye.
Ben yiyemiyorum.
Yumurtayı ben sade de yerim. Bende hiç sıkıntı yok yumurtada.
Yumurtayı annem yiyor mesela sade, ben ekmeksiz yumurta yiyemiyorum. Midem bulanıyor. Sabah onu yedikten sonra e, öğlen hiçbir şey yemiyorum. Akşam spora gitmeden önce şekersiz Türk kahvesi. Pahalılığı önemli değil, kalitesi önemli değil. Ee, onu da şeyden duymuştum, YouTube'da birinden duymuştum arkadaşlar, spor videoları çeken.
E tabii ki yani kahve.
Hı.
Normal. Her nereden alırsanız alın.
Diyor ki gidin diyor, anladın mı, markete falan. En ucuz Türk kahvesi hangisiyse onu alın ve için. Bu arada eğer Nescafe falan düşünüyorsanız kahve diye, eğer Nescafe de içerseniz o da boş. Onlar da çünkü mesela üçü bir arada falan var ya, onlar inanılmaz sağlıksız.
Şeker var içinde.
Yani Türk kahvesiyle işte yan yana gelecek şeyler değil. Bir bardak sütle Türk kahvesi içiyorum. Şekersiz zaten, sütlü olunca içilebilir oluyor. Suyla olunca zehir gibi oluyor ama içilmiyor.
Suyla çok acı oluyor.
Suyla ben içmeyi denedim arkadaşlar. Yani boğazımı yaktı. Bir yudum aldım, içemedim. Şekersiz Türk kahvesi içiyorsunuz, gidiyorsunuz spora. Çok kiloluysanız, eğer çok yağlıysanız, böyle göbeğiniz falan bıngır bıngır yağysa ya da gıdığınız falan filan, İlk başta biraz koşu da yapmanız lazım. Sadece ağırlık yapmayacaksınız. Koşu yapıyorsunuz yarım saat, bir saat. Ben mesela onun üstüne şey yapıyorum, ağırlık yapıyorum. O da biraz kaslarım gelişsin diye arkadaşlar, büyüme şeyi için. Ondan sonra arkadaşlar ne yiyeceksem spordan geldikten sonra duşa giriyorum hemen hızlıca bir beş on dakika. Ondan sonra yiyorum. Çünkü vücuttaki glikojen depoları boş olduğu için arkadaşlar ne yerseniz, mesela şimdi burada masada ürünler var ya, ben şimdi spordan önce yersem sıkıntı. Ama spordan sonra o yorgunluğun üzerine bunları yediğim zaman yediğimiz şeyler hemen glikojen depolarına bunları vücut dağıtıyor. Yani yediğimiz her şey kaslara gidiyor arkadaşlar. Yağ depolarına gitmiyor.
Yani yediğiniz her şey de her akşam böyle bir şey olacak diye bir şey yok.
Ha tabii yok, ben yemiyorum zaten aynen.
Bunu biz şu an videoda yiyoruz. Video çekiyoruz diye yiyoruz. Normalde bu şekil beslenmiyor Barış. Tavuk. Barış'ın en çok her gün yediği şey tavuk. Tavuğu her çeşit yapıyorum. Tavuk yiyor. Tavuk yemekten artık sıkıldık arkadaşlar. Pilav varsa pilav da koyuyorum.
Üstüne de bir bardak süt içiyorum, yatıyorum. Ondan önceki gün mesela kıymalı yumurta yemiştim.
Aynen.
Bir dilim ekmekle akşam yemeği olarak kıymalı yumurta. Yine üstüne iki bardak süt içip yattım. Yani benim düzen genelde bu. Spordan sonra yiyorum. O da e, proteinli şeyler yemeye özen gösteriyor. Mesela arkadaşlar spor salonuna gelenler var. Mesela adam başlayalı beş altı ay olmuş. Ama mesela adam hiçbir şey olmamış. Çünkü yemesine dikkat etmediği için. Ben mesela iki ayda spor salonunda çok hızlı gelişiyorum.
Yemeye, içmeye, zayıflamada arkadaşlar en çok dikkat edeceğiniz şey yemene, içmene dikkat etmek.
Ha beslenme aynen. Tamam canım.
Beslenme. Arkadaşlar biz bu aralar e, kısa videolara yoğunluk veriyoruz. Artık kısa video çekiyoruz. Onları da beğeniyor musunuz bilmiyorum ama onları da izlemeyi kaçırmayın.
Ben çok beğeniyorum.
Zaten izliyorsunuz, görüyorum. Bugün dizi var mıydı? Televizyonda.
Ne yapacaksın anne? Kalan yemekleri oradan mı yiyorsun?
<laughs> Genelde genelde kalan yemekleri biz diziyle yiyoruz ya.
Ya bizim öyle bir tane videomuz vardı.
O yüzden soruyorum.
Attım onu. Arkadaşlar bizim bir tane video var. Kalori challenge yaptık ya biz. Şimdi videoda çok inanılmaz doyduk ama. Aradan bir saat geçti. Annem yemekler almış arkadaşlar. Şurada oturmuş kanepeye, tamam mı? Televizyonun diziyi açmış.
Güzel gidiyor ama dizi izlerken bir şey yemek, siz de öyle yapmıyorsunuz mu arkadaşlar? Güzel gidiyor.
Mesela örnek vereyim. Şunlar kaldı ya arkadaşlar. Annem videodan sonra bunları alıyor biraz. Sevdikleri, sevdiği şeyleri topluyor. Dizi izlemeye geçiyor. Bir de bana diyor sonra.
Boş dizi gitmiyor, ne yapalım? Yani boş dizi sarmıyor daha doğrusu. Boş izlemek. Yanında bir şey yediğin zaman güzel oluyor.
Bak bunları da çok seviyorum ha. Beni en çok zorlayan şey bunlar.
Yani ben Barış senin kadar tatlıya düşkün olup da kendini frenleyebilen ilk kez seni gördüm.
Lan çok iyiymiş. Hmm.
Ben mesela arkadaşlar Barış kadar tatlıya düşkün değilimdir.
Çok güzel ya, yemin ederim.
Ama yani tatlıyı da gördüğüm zaman yiyorum.
Bayılıyorum tatlıya ya.
Düşkün değilim. Gördüğüm zaman da yiyorum yani. Ama <laughs> ama bu şekilde yemiyorum. İki kaşıkta bitirmiyorum yarım tabağı. Yarım tabak vardı. Ben onu yani şimdi mesela videoda yerdim. Videodan sonra dizi izlerken yerdim. O şekil yerdim. Barış mesela bir oturuşta tabağı sildi süpürdü şu an.
Arkadaşlar bende var ya deli iştah var. Hele de tatlı şeyinde. Ama böyle yarışma olmayacak. Yarışmada tıkanıyorum arkadaşlar. Şimdi bazıları diyebilir. Şimdi mesela örnek veriyorum.
Yarışmada bize ne oluyor ya?
Örnek veriyorum, İzmir bombası burada yeme challenge yapıyoruz. Tamam mı? Uno kartlı ya da kapışma falan. Şimdi burada yiyorsun. Mesela otuz tane İzmir bombasını burada oturup yiyemiyorsun. Bir de yarışma psikolojisi.
Aynen.
Ama bu otuz taneyi biz burada videoda örnek veriyorum yirmi dakikada yiyoruz. Ama buraya önüne alsan Yavaş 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 o çok ayrı bir şey arkadaşlar. Keyfi yemek yemek çok ayrı. Keyfi yerince daha çok yeniyor. Ama yarışma psikolojisiyle mesela aynen mesela hızlı yemede yiyor mesela.
Aynen. Yiyemiyorsun.
Hızlı yemede olay hızlı yemek zaten hızlı yemek. Ama yarışmada çok yemek ayrı bir şey. Mesela ben gün içinde otuz tane İzmir bombası yerim şu anda.
Gün içinde otuz.
İzmir bombası yerim otuz tane.
Bak şimdi.
Vallahi yerim. Ama on on yerim. otuz tanesini aynı anda yemem. on tane sabah yesem, on öğle yesem, on da akşam yerim yani.
İzmir bombası yerim. İzmir bombası yerim. Gün,
Üstüne bir de büyük yaş pasta da yerim aynı gün içinde.
gün içinde toplasam ben dört tane anca yerim İzmir bombasını.
İşte öyle bir şey yok anne, ben yiyorum.
Çünkü çikolatası yoğun, çikolatası yoğun tatlılar bana çok ağır geliyor. Mesela bunun da çikolatası yoğun ama İzmir bombası kadar ağır değil.
Ben yerim zaten.
İzmir bombası bana ağır geliyor. Aslında bu video çoğunlukla Barış'ın kilo verme e, konusu gibi oldu. Yani onu anlatmak istedik. Merak ediyordunuz, cevaplayalım dedik. Bugün de böyle bir video çekmek istedik. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Ne istersiniz? Mukbang mı? Hızlı yeme mi? Uno kartlı mı? Hangisini istiyorsanız yorumlarda da belirtin.
Yani fikir çok.
Belirtin. Yorumlara da belirtin arkadaşlar. Biz de onu çekelim elimizden geldiğince.
Ya çok açım ya. Hala yiyeceğim ya.
Ben doydum. Ben finish. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Bay bay.
Ve bye bye.